Helikoptere binecekmişiz. Beni tanıyacakmış.
Kızın devrelerini bozdu kadın. Hepsi bu iş yüzünden.
Nerede şimdi Monika Hanım, odasında mı?
Hı hı. Kesin ölümcül silahlarını hazırlıyordur. Avlayacak beni.
Tamam. Ben konuşup geliyorum hemen.
Bak. Bak bak artistliğe bak. İş güzel, kim bilir neler anlatacak.
Son on iki dakikam. Son dakikalarımızı birlikte geçirelim. Bana aşağıda ol dedi. Ya on iki dakika içinde aşağıda olamazsak? Hadi çabuk.
Öykü. Sakin olur musun?
Olamaz. Sence olabilir miyim?
Ya nereye bak, asansör var burada.
Olmaz. Riske atamayız. Ya asansörde kalırsak? Aman aman bakma, yürü.
Günaydın. Rahat uyuyabildin mi?
Hah. Gayet iyiydi, teşekkür ederim.
Ben bir şeyler hazırladım. Önce bir kahvaltı edelim istersen. Ee, müzik de açarız arkaya. İşten önce bir rahatlama seansı. Ne dersin?
Ee, çok isterdim ama vaktim yok. Yetişmem gereken bir yer var. Sana afiyet olsun. Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Tamam, kızmakta haklısınız. Ama Öykü kötü niyetli birisi değildir. Yapmış olduğu değişiklikler felaket olabilir ama iyi biridir.
Hiç de değil.
Öyle demeyin. Tanısanız çok seversiniz gerçekten.
Ondan bahsetmiyorum. Yaptığı değişiklikler fena değildi. Aksine beğendim. Hatta biraz etkilendim bile diyebilirim.
Etkilendiniz.
Evet. Cesur insanları severim. Hem yetenekli birine de benziyor. Ancak ceza verip vermeyeceğime daha karar vermedim. Onun kararını bugün yarın vereceğim. Ya avukatlarım devreye girecek, yaptıklarının sonuçlarına katlanacak... Ya da... Ha, vakit geldi. Tanıyalım bakalım kimmiş bu kız ha?
Efendim Burcu. İyi. Fena değil. Akşam yemeği. E, tabii olabilir. Bana bak, yine bir şeyler karıştırmıyorsun değil mi? Tamam. Akşam görüşürüz o zaman. Hadi
Az kaldı. Gelmek üzere. Ayaz. Bana bir şey olursa Pompon Bey ve Tavşan Mahmut sana emanet, tamam mı? İyi bak onlara. Kıyafetlerimi Sibel'e verirsin, makyaj malzemelerimi de Burcu'ya. Senin de hayatına devam etmeni istiyorum. Yani karşına biri çıkarsa sen de... Bir dakika ya. Kim çıkıyor senin karşına? Onu var saçını başını yolarım. Bana bir şey olursa hiçbir şey yapmayacaksın. Kös kös evde oturacaksın. O kadar.
Hiçbir şey olmayacak. Merak etme.
Yalnız merak eden birine merak etme deyince merak eden merak etmeyi bırakmıyor.
İyi. Merak et o zaman. Çünkü ben senin bu hallerine aşık oldum.
Gerçekten mi?
He.
Ayaz, ben bir karar verdim. Sen de geliyorsun.
Ne? Saçmalama. Ben ne yapacağım ben sizle?
Bana ne? Sen de geleceksin. Böyle bir günde beni yalnız mı bırakacaksın Ayaz ya? Hani sen benim hep yanımdaydın? Bak kadın beni tanımak istiyormuş. İşte sen de beni tanıtırsın. En iyi sen tanıyorsun nihayetinde. Zaten bir şey yapmayacakmışız. Gezecekmişiz, tozacakmışız falan. Hem senin kravatın var. Avukatların da kravatı vardı. Demek ki kadın kravatlı seviyor.
Görüşürüz Derin.
İyi günler, iyi eğlenceler. Sakın korkma. Her şey senin elinde. Kendin ol. Monika o zaman seni sevecektir zaten.
Tamam.
Evet, tamam mıyız?
Oha! Limuzin. Hayatımda ilk defa bineceğim.
Size iyi gezmeler o zaman.
Ne? Hayır, sen de geliyorsun. Ben kendimi güvende hissetmiyorum Ayaz. Beni koruman, kollaman lazım. Hem Monika'yı duydun. Hadi kaldır Toto'ya gidiyoruz.
Ya saçmalama, benim bankada işlerim var hem mimar.
Hayır, sen de geliyorsun. Olmaz, beni böyle bir günde yalnız bırakamazsın. Hani biz Öykü ve Ayaz'dık. Hep yanımda olman lazımdı. Hadi ne olur.
Merhaba Önem Hanım.
Hazır mısın bakalım?
Hazırım. Ama neye hazır olduğumu bilmiyorum.
Otur. Bugün geri kalan hayatının ilk günü. Bir nevi doğum günü.
Bayılırım doğum günlerine.
Film izler misin?
Daha çok dizi izlerim. Ama film de izlerim tabii.
Mavi Hap, Kırmızı Hap. Hatırladın mı?
Ha evet.
O filmde başroldeki çocuğu bir koltuğa oturturlar ve beynine bir yükleme yaparlar.
Ha evet evet gördüm onu televizyonda, hatırladım.
İşte o filmdeki gibi bir yükleme yapacağız beynine. Tabii beynin kaldırabilirsin.
Kaldırır beynim tabii. Niye kaldırmasın ki?
Hızlandırılmış bir moda kursu alacaksın. Çok şanslısın. Keşke zamanında biri de gelip bana böyle bir eğitim verseydi.
Ee, şey pardon Önem Hanım, yani bütün bunları ne yapıyoruz?
Çünkü olmamışsın. Seni baştan yaratacağım. Şimdi kendini bana bırak ve yeni hayatından keyif almaya bak.
Sen kimsin?
Merhaba. Ben...
Ayaz o. Ayaz şey kuru soğuk. Ee, benim şeyim erkek arkadaşım. Gelmesinin sakıncası yok değil mi?
Bakacağız.
Ya ama tanısanız çok seversiniz. Bal gibi adamdır maşallah.
Seni de tanısam sever miyim?
Yani e, bence seversiniz canım. Ben de az tatlı değilimdir. Değil mi?
Hı hı.
Monika Hanımcığım biz nereye gidiyoruz?
Gidince görürsün nereye gittiğimizi.
Ya ama hani biz genç insanlarız ya. Böyle uzun, karanlık gangster arabaları falan gelmiyor çok bize. Ama mesela söyleseniz nereye gittiğimizi bilsek içimiz rahat etse böyle. E, çünkü annem beni uyardı küçükken çok. Öyle yabancıların arabasına binme dedi. Çünkü bizim mahalleden bir çocuk binmişti. Hii, Allah'tan esnaf yetişmişti de şey olmamıştı çok. Yani gerçi siz çok yabancı sayılmazsınız tabii de. Ama bir yandan da sayılırsınız. İtalyan gibisiniz ya sonuçta. Sahi Monika Hanım, sizin Türk pasaportunuz var mı?
Tamam.
Tamam. Şşt.
Bir restoran varmış. Türk günü düzenliyorlarmış orada her sene. Oraya gideceğiz.
Aa ben onu biliyorum. Benim arkadaşlarım da gelecek. Ya Sibel'le Burcu da geliyormuş.
Makina gibisin. Hiç durmuyorsun. Başım şişti. Biraz yavaşla.
Affedersiniz.
Orada açık arttırma varmış, ona katılacağız. Sen de bana asistanlık yapacaksın bütün gün.
O zaman beni müsait bir yerde ışıklarda indirebilirsiniz.
Olmaz. Bugün Öykü'yü tanıma günü. Madem erkek arkadaşısın, kal. Arkadaşlarınla da konuşacağım. Bakalım kimmiş bu Öykü? Nasıl biriymiş?
Ne demişler abicim? Pizza bulamazlarsa lahmacun yesinler. <laughs> İlker Pizza olarak her zaman her yerdeyiz. Reklamın iyisi kötüsü olmaz abicim. Al sen şunları kızlara ver gitsinler.
İlker sen ne acayip, ne enteresan bir herifsin ya.
<laughs> Aşkım. Bak senin için yaptım ama bunu. Kalpli lahmacun.
Ay benim adamın romantikliğine bak ya. Kalpli lahmacun dedi ya.
Sorsan yüzyılın icadı sanki.
Yaranamazsın abicim, yaranamazsın. Ne yaparsan yap, yaranamazsın.
Arkadaşlar acil durum. Öykünün bize ihtiyacı var.
Aa, ne olmuş?
Dur bir dakika okuyorum.
Evet, söyle bakalım. Çok ünlü bir tasarımcıdan alışveriş hakkın olsaydı kimi seçerdin?
Önem Dinçer.
Ay yalakalık yapma.
Bilmediğin soruları boş bırak canım. Üç yanlış bir doğruyu götürüyor. Canın yanmasın sonra.
Tamam o zaman. Barbara herhalde.
Kim kim?
Barbara, e, ünlü olan.
Barbara kim ayol?
Tamam, özür dilerim. Ben Barbara diye bir tasarımcı vardır diye düşündüm. Ama yokmuş. Neyse ama vardır, yok mu? Var.
Ay ben gidiyorum. Döndüğüm zaman bir arpa boyu yol kat etmiş olsan iyi olur. Ha bu arada. Aranızdaki sorun her neyse onu halletmiş olun. Küçük çocuklar gibi küsüyorsunuz birbirinize. Biraz büyüyün.
Özür dilerim Olciş. Ben, ben galiba biraz ağır konuştum sana.
Ben de özür dilerim. Fazla üstüne gittim. Çok karıştım sana.
Olcay.
Ay dur kız dur, bir gören olacak. Aa, adımız çıkacak vallahi.
Ay adımız mı çıkacak bizim? Ben seni yerim biliyor musun? Yerim, yerim, yerim.
Dur. Sen var ya delisin, hazır delisin.
Ya Olcay ben seni çok özledim. Sen hakikaten benim en yakın arkadaşımsın.
Vallahi hediyeler mediyeler artık bir şekilde gönlümü alırsın.
Ay senin o gönlün ne yaparım biliyor musun? O gönlünü de yerim, yerim, yerim.
Tamam, tamam. Tamam ya, aa, deplasmandayız. Evde oynaşırız. Şimdi iş zamanı.
Çok haklısınız Olcay Bey.